Marmara Denizi ve İzmit Körfezi'nin doğusunda mevcut dip yapısı, gerek küresel iklim değişikliği, gerekse de kentleşme ve sanayileşmenin etkisiyle olumsuz yönde etkilenmiştir. Bölgede biriken dip çamurları, özellikle lodos ve benzeri meteorolojik şartlara bağlı olarak yukarı ve yatay yönlü hareket ederek koku ve bulanıklığa sebep olmakta, alg patlamaları ve müsilaj gibi biyolojik olayları tetiklemekte, hem de çözülmüş oksijeni tüketerek deniz ekosistemi için olumsuz çevresel koşulları oluşturmaktadır. Marmara Denizimizde ortaya çıkan bu olumsuz çevre koşullarını ortadan kaldırarak sahip olduğu doğal değerleri korumak için 5 Kasım 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı kararıyla Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi ilan edilmiştir. Bölgenin özel çevre koruma bölgesi olarak ilanı ve onayı, bu alandaki koruma faaliyetlerinin desteklenmesi açısından hem ulusal hem de küresel açıdan önem arz etmektedir. Bölgenin bütüncül bir anlayışla yönetilebilmesi için önemli bilimsel proje adımları atılmıştır. Bunlardan en önemlilerinden birisi de İzmit Körfezi deniz tabanında birikmeye devam eden ve Marmara Denizi'nde müsilajın oluşumunu da tetikleyen dip çamurunun temizlenmesidir. Bu kapsamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile birlikte Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde yer alan dip çamuru temizlenmesi projesi başlatılmıştır. Bölgede daha önceden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, TÜBİTAK MAM, İstanbul Üniversitesi tarafından yapılmış olan bilimsel çalışmalar ve bulgular ışığında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'nce yürütülen bilimsel çalışmalarda dikkate alınarak dip çamuru temizliği uygulaması gerçekleştirilecektir. Bu kapsamda Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde deniz dibinde 15 metre derinliğe kadar olan 720 hektar büyüklüğündeki alanda temizlenmesi gereken 3,8 milyon metreküp çamur, tarama gemileriyle deniz dibinden vakumlu sistemle çekilerek temizlenecek ve boru hattı sistemiyle karaya getirilecektir. Karaya getirilen dip çamuru uygun polimer dozajlamasıyla önce flokülasyon işlemine tabi tutulacaktır. Söz konusu dip çamuru flokülasyon işleminden sonra karada konuşlandırılan geotekstil tüplere aktarılarak bu tüplere doldurulacaktır. Bu tüplerde en az %70 kuruluk oranında çamur susuzlaştırılması yapılacak ve salınan temiz suyun tekrar denize süzülmesi sağlanacaktır. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde yürütülen Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi, İzmit Körfezi Doğu Baseni'nde yer alan dip çamuru temizlenmesi projesinin uygulanmasının tamamlanmasıyla Marmara Denizi'nin dip yapısı iyileştirilerek deniz ekosistemi doğal yapısına tekrardan kavuşturulacak, bu sayede müsilajın oluşumu da engellenmiş olacaktır.
Ekolojik öneme sahip, çevre kirlenmesine ve bozulmaya hassas, özel çevre koruma bölgelerinde mevcut çevre sorunlarını gidermek ve çevre değerlerinin korunarak gelecek nesillere intikalini sağlamak amacıyla Marmara Denizi ve Adalar Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde koruma çalışmalarına bu ve bunun gibi önemli projeler geliştirilerek tüm hızıyla devam edilecektir.
Bugün Kocaeli için tarihi bir gün. Bugün Marmara için de çok tarihi bir gün. 2 Mayıs 2023'ü gelecek nesiller hem Körfez'in hem Marmara'nın tarihi açısından hiç unutulmaz bir tarih olarak hatırlayacaklar. Öyle bilecekler. Dünya kadar işimiz var. Aslında 2019 yılında belediyeyi yönetmek için kollarımızı sıvadığımızda şöyle bir şey söylemiştik. Bundan sonra bu hayat şehre adanmış bir hayattır demiştik. Şehrimize verdiğimiz sözü elhamdülillah tuttuk. Ne söz verdiysek gerçekleştirmek için gece demeden, gündüz demeden, durmadan, yorulmadan her daim çalıştık. O çalışmalarda her zaman çalışma arkadaşlarımızı yanımızda bulduk. Bu şehrin insanını yanımızda bulduk. Hem çalışma arkadaşlarıma hem de bütün çalışmalarımızda bize destek olan, arkasında şehrin insanı olduğunu her seferinde gösteren, hissettiren değerli hemşerilerime de teşekkür etmeyi adeta borç biliyorum. İyi ki varsınız. Tabii ki bu şehrin gençlerini de asla unutmamak gerekiyor. Bu şehrin gençleri her zamanki yerinde maşallah. İyi ki varsınız gençler. Peki şimdi ne yapacağız? Müsilaj meselesine çözüm olacak. Marmara'yı ölmekten kurtaracak büyük bir çevre projesine bugün başlıyoruz. Kocaeli'ye müjdeler olsun. Marmara'ya müjdeler olsun.
Sayın milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aslında sessiz ve büyük bir devrim gerçekleştirmiş ve hayal olan her ne varsa bugün gerçekleştirilmiştir. Dün Kaan'ımızı, daha önce TCG Anadolu'muzu gururla hizmete aldık. Dün teknoloji peşinde koşan, bize gelişmiş imkanları paramızla dahi vermeyen küresel güçlere karşı artık Türk milleti biz de varız diyor. İşte bu iddialı duruş, bu milli duruş bizim bekamızın da elbette garantisidir. Büyük Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti elbette aziz milletimizin omuzları üzerinde yükselecektir. Ve aziz milletimize hizmet edenleri asla aziz milletimiz de unutmayacaktır. Kalbine ve gönlüne yazacaktır. Bugün yine aslında devrim niteliğinde bir hizmet için bir aradayız. Hepimizin şikayet ettiği, aslında hepimizin daha masmavi bir körfez görmek istediği günlere artık çok yakınız. İşte bu dev projeyi hayata geçiren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, sağ olun, ve akademik birikimi, bürokrasideki tecrübesi ve Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da şehrimize kattığı değer vesilesiyle kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'a, çalışma arkadaşlarına ve siz değerli Kocaelilere bir kez daha şükranlarımı arz ediyor. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.